Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de TikTok hesabınızda yüksek bir kitleye ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok takipçi değil, beğeni, izlenme, yorum, paylaşım da kasabilirsiniz ve bunu her kategoriden yapabilirsiniz. Instagram için, TikTok için, YouTube için, Facebook için ve daha birçok kategoriyi sizlere göstereceğim. İlk olarak size siteyi tanıtayım arkadaşlar. Sitemizin ismi S M M nirvana nokta com. Kayıt ol bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, soyadı, e-posta, telefon numarası, şifre. Sonra ben robot değilim'e basıp e, hesabınızı oluşturuyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri göstereyim. Burada en öne, en öne çıkan servisler var. Ucuz servisler. Şöyle göstereyim gibi Instagram servisleri. Burada da arkadaşlar TikTok takipçi servisi var. TikTok takipçi servisleri var. Kullanacağımız servis. Gördüğünüz gibi bin adet takipçiyi sadece yirmi dört liradan alabilirsiniz. Sadece TikTok servisi değil arkadaşlar. Instagram e, takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri ve daha birçok servis mevcuttur arkadaşlar. Kategoriyi en alta indirdiğinizde ise ücretsiz kategori mevcuttur. Buradan ücretsiz TikTok video izlenme alabilirsiniz. Şimdi takipçiyi test etmeden önce size nasıl bakiye ekleneceğini göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Papara ile ödeme mevcuttur. Papara ile de ödeme yapabilirsiniz. Siparişle ilgili herhangi bir sorunuz ya da sorunuz olursa ister canlı destekten ister destek yazan e, yerden destek alabilirsiniz. Desteklere çok hızlı bir şekilde bakılıyor arkadaşlar. sıfır bir saat içerisinde desteğiniz cevaplanmış oluyor. Şimdi sizlere arkadaşlar kullanacağımız servisi göstereceğim. Buradan arkadaşlar e, istediğiniz servisi de aratabilirsiniz. Örneğin TikTok takipçi yazarsanız size direkt e, servisleri gösterir. Gördüğünüz gibi. Biz TikTok ucuz takipçi servisini kullanacağız arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi servisler mevcuttur. Yavaş, hızlı, orta. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarda bin adetten on bin adete kadar girebilirsiniz bu servis için. Daha fazla almak isterseniz arkadaşlar diğer servisleri kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi takipçimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bin beş yüz otuz iki F beş atıyoruz. üç bin beş yüz otuz iki. Biz profil linkini kopyalıyoruz arkadaşlar. Link yazan yere yapıştırıyoruz. Miktara da bin adet giriyoruz. Gördüğünüz gibi fiyat sadece yirmi dört lira elli beş kuruş. Siparişi oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Buradan sipariş durumunuzu kontrol ediyorsunuz arkadaşlar.
Takipçileriniz çok hızlı bir şekilde gönderim yapıyor arkadaşlar. Ee, takipçi sayımız üç bin altı yüz otuz iki oldu arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde takipçiler gelmeye başladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece TikTok takipçi değil, diğer servisleri de kullanabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.